Diyorsun yani.
Ha şunu bileydin. Hadi şu düğmeye basalım da arkadaşları çağıralım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Profiterolcü, şemsiyeci, antrenmancı anlatın bakalım.
Ben dükkandaydım arkadaşlar. Bizim profiterolcüye profiterol diyebilen eleman arıyorduk. Bir türlü profiterol diyen eleman bulamayınca iş başa düştü tabii.
Şemsiyeci sen neredeydin bakalım?
Sormayın dostlar, ben de Şemsi Paşa pasajındaki şemsiyeciden hoparlör almaya gitmiştim.
Şemsi Pasa pasajındaki şemsiyeciden niye hoparlör alıyorsun da şemsiye almıyorsun?
E akıllı, bizim dükkanda şemsiye olduğu için şemsiye almadım tabii ki.
Yani tabii.
Yani tabii.
Dur tahmin edeyim antrenmancı. Sen de şehrin ortasındaki jimnastik salonunda parende atıp geldin değil mi? Bilemedim cam damacana. Ben yenilenebilir enerji müsteşarlığında bir toplantıya katıldım. Orada ekolojik sistemin ne kadar hassas olduğuna dair bilgiler verilen faydalı ve etkili bir konuşma dinledim. Bolca istişare ettik ve şimdi de buradayım.
Peki arkadaşlar neler yapıyordunuz? Niye acil durum düğmesine basıp bizi çağırdınız? Mor Vampir ve Cam Damacana'nın ne derdi varmış öğrenelim. Mor Vampir, Cam Damacana, Mor Vampir, Cam Damacana.
Mor vampir cam damacana, mor vampir cam damacana.
Tamam arkadaşlar, tezahürata gerek yok. Ancak bu konuyu aramızda tutmamız gerek, unutmayalım. Çünkü bizim cam damacanın ebeveyni konulan bir haber.
Etmediğinizi biliyorum.
Araya girmek istedim yalnız. Sizin dil konusundaki hassasiyetinizi bilirim. Hatta bu konuda duayen sayılırsınız. Bir yerde fazla ifade kullandınız.
Ben de fark ettim. Gizli sır dedi cam damacana arkadaşımız. Orada gereksiz bir kelime var.
Gizli sır olmaz. Yani gizli sır olur olmasına, hatta ve hatta tüm sırlar gizlidir ve gizli olmayan sır yoktur. O yüzden gizli sır demenize de gerek yoktur. Sır demeniz yeterli.
Müjdeli haber de diyemeyiz. Müjde zaten mutlu edici haber demektir.
Kulağıma sessizce bir şeyler fısıldadı da diyemeyiz. Fısıltı zaten sessizce olur.
Bir tane de benden. Topal çoban çatalı ayağıyla tekmeledi de diyemeyiz. Başıyla tekmeleyecek değil ya canım.
Topal Çoban da nereden aklına geldi? Onun bir tekerlemesi vardı dilimin ucunda.
O iş bende. Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar. Nesi için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar? Kare için Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal satar.
Ne güzel günlerdi değil mi arkadaşlar? Çatalca'da mor vampir cam damacanaya selam vermeden geçince profiterolcü olayı fark edip de arkasından mor vampir, mor vampir buraya bak cam damacanaya selam vermeden geçemezsin demişti.
Evet, beni duyan mor vampir Çatalcalı topal çatal çobana çatal satmakla yardım etmeye giderken geri dönüp de cam damacanaya selam vermişti.
Arkadaşlar lafı aldık dolaştırdık. Biz burada arkadaşımızın derdini paylaşmaya gelmedik mi?
Evet arkadaşlar, cam damacanayı dinlerken başka hikayelerde bulduk kendimizi.
Önemli değil arkadaşlar. Hem yeni şeyler öğreniyoruz. Bu öğrendiklerimizi de dilimizi doğru kullanmamızı sağlıyor. Hem daha vaktimiz var. Bol bol konuşuruz. Hem azami derecede acıktım. Şu börekleri çörekleri mideye indirelim de lafa devam ederiz.
Seri şekilde yiyelim arkadaşlar. Herkese kaç dilim düşeceği belli değil. Tencerenin içinde kaç tane varsa bölüşelim. Üleşelim. Şunlara kimse ilişmesin. Onları akşam için saklayacağım. Gözlük olmayınca böyle okuyor değil mi?
Aklına bir sual takıldı. Arkadaşlar, burası ne kadar da yüksek. Buranın rakımı kaç acaba?
1500 olsa gerek. Yüksek rakımlarda oksijen ne kadar da bol değil mi?
Bunca yıllık şemsiyeciyim, bir zararını görmedim.
Ben de bunca yıllık mor vampirin birçok yararını gördüm.
O zaman kararınızı verin, orada oturmaya devam edecek miyiz?
Bence herkes kendi kararını versin, kimse bencillik etmesin.
Şimdi bu kalemi çeviriyorum. Kime denk gelirse onun fikrini alıyoruz. Ama fikrinizi söylemeden önce genel olarak yanlış telaffuz edilen bir kelimeyi bizimle paylaşın ve fikrinizi söyleyin.
Anlaştık.
Benimle başlıyoruz. Benim kelimem seri. Bu kelimenin iki farklı söylenişi var. Biri seri, diğeri ise seri. Eğer çok seri hareket edelim dersek burada i'yi uzun söylerim. Ancak bu buzdolabının yeni serisi varmış dersem i kısa okunur. Kararımı açıklıyorum. Kuala Lumpur'a gidelim. Evet, kararımı açıklamadan önce bir kelimeden bahsedeceğim size. Anlamı kayıtsız kalmak. Okunuşu ise la kayıt. A ince ve aradaki ı sesini yutmuyoruz. La kayıt, la kayıt diye söyleyenler olsa da doğrusu la kayıt. Ben burada kalalım diyorum.
İşte sıra bende. Benim kelimem ise nema. Bu kelimenin okunuşunda A sesi uzundur. Ek gelse de bu kural değişmez. Toplumda A sesinin kısa söylenişi yaygın olsa da doğrusu bu. Bu işlem nemalanmak isteyen çok şeklinde söylemeliyiz. Ben de burada kalalım derim.
Benim kelimem ise hayal kırıklığı manasına gelen eski bir kelime. Çoğu şarkıda da kendine yer bulmuştur. Ancak şarkılarda genelde sükûtu hayal şeklinde ü sesiyle duyarız. Oysa ki doğrusu u sesiyledir. Yani sükûtu hayal. Ben de Kuala Lumpur diyorum.
Kazanan şemsiyecinin vereceği kararın sonunda belli olacaktı. Niye kalem çevirmiyoruz arkadaşlar?
Senden başka seçilebilecek kimse kalmadı ya. Niye Fuzuli?
Kalemi çevirelim.
Önce kelimeni söyle. Benim bir tahminim var aslında. Sen tıraş kelimesinden bahsedeceksin.
Hayır, hayır. Bence mahsus veya egzoz kelimesi. Bunları çoğu kişi karıştırır.
Kesin lakap kelimesini hatırlatır. Çünkü A'yı uzatan ve L'yi kalın okuyanlar var da var.
Tahminleriniz bittiyse kelimeme geçiyorum. Benim kelimem akılca zayıf birinin malını yöneten kimse anlamına gelen vasi kelimesi. Bu kelimenin okunuşunda A sesi kısa ve İ sesi uzundur. Vasi şeklinde. Burada yanlış olarak A sesini uzatan vatandaşlarımız var. Onları uyarmalıyız.
O kadar çok doğru bilinen yanlış var ki. Doğruları bilmek de yetmiyor. Sanki ayrı bir cesaret istiyor. Doğrusunu söyleyince bana güleceklerinden korkuyorum.
Geçtiğimiz gün bir arkadaşa şöyle bir cümle kurdum. Temel değerlerimizi bir meta olarak görmekten ne zaman vazgeçeceğiz? Gayet tabii meta şeklinde A sesini uzun olarak kullandım. Ancak karşımdaki arkadaşım sanki bana mesaj verir gibi aynı kelimeyi iki defa tüm sesler kısa olacak şekilde cümle içinde kullandı. Bir de bıyık altından güldü.
Kendi kendine bu kelime böyle mi söylenir diye de söylenmiştir.
O tabuları yıkabilmek için biz biz olalım, doğru bildiğimiz söylemekten çekinmeyelim.
O zaman benim farklı bir önerim var. Buradan direkt güzel konuşma ve diksiyon kursuna ışınlanalım. Hem tekerlemeler söyleriz hem de doğru bildiğimiz yanlışları öğrenmeye devam ederiz.
Bana uyar.
Ahmet Hoca'nın diksiyon sınıfına ışınlandılar. Gelir gelmez bir soruyla karşılaştılar. Bir öğretmen onlara
Bu duvarı badanalanmalı mı yoksa <laughs> Bu duvarı badanalanmalı mı yoksa badanalamamalı mı?
Hepsi birden hazır olmadıkları bu soruyla karşılaşınca donup kalmışlardı. Derken tüm sınıfın bu soruyu tekrarladığını duyunca onun bir tekerleme olduğunu anlayıp bu etkinliğe katıldılar.
Bu duvarı badanamalı mı, badanalamalı mı?
Tüm gün boyunca aladanalandılar, yoğurdu sarımsaklamayıp da saklamaya karar verdiler. Üç tunç tas hoşaftan içtiler. Radyo sinemamız da böylece sona erdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.